Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bakkaldan aldığım farklı farklı ürünleri deneyeceğiz. Şöyle poşeti dökelim. Bir poşet dolusu. Şöyle. Şöyle kartlar var, cipsler var, Dubai çikolata keki var, jelibonlar var. Hepsi birbirinden farklı şeyler diyebiliriz. Şimdi ilk olarak şöyle kartımız var. Labubu kartı. Ama bunu başka bir videoda açacağım. Yani kart videolarında açacağım. O yüzden bunu koyuyorum başka bir yere. Şurada kalsın. Onu kartta. Bu yemek videomuz. Şöyle ilk olarak böyle en kötüsünden şöyle bir şey var. Tekli. 2 lira falan. 2 liradır bizim bakkalda. Şöyle 2 liraya aldım bir tane. İçinde şöyle şekerler var. Küçücük. Şimdi şunu açabilsek. Açılmıyor ki ya. Bir dakika. Açılmıyor arkadaşlar. Neyse bunu sona bırakayım. Edemiyorum. En kolayı jelibon. Bu herkesin bildiği tarzlardan. Yani biliriz, jelibon olur. Ve fiyatlarını da söyleyeceğim. Bazı yerlerde ucuz, bazı yerlerde pahalı oluyor. Bu jelibon gördüğünüz 5 lira. Şöyle bir tane tadına bakayım. Muzlu sanki bu. Biraz değişik. İyi. Güzel tadı. Yani buna 10 üzerinden 5 verelim. Çünkü farklı çeşitleri var. Bakın böyle var, böyle var. Ama çok da güzel değil yani. İkinci olarak şöyle bir şeyimiz var. Hem çikolatamız var. Hem de oyuncak çıkıyor bunun içinden. Şöyle arkada çikolata oyuncak. Acaba bize ne çıkacak şansımıza? Şöyle açalım bir çikolatası. Şöyle açalım yavaş yavaş. Bu 7,5 liraydı. Şöyle bir bakalım 7,5'a değiyor mu? Oyuncak şöyle bir şey çıktı. Şöyle bunu böyle takıyor muyuz? Ne işe yarıyorsa. Neyse arkadaşlar. Ah, taktık. Herhalde şu oyuncaklar var ya. Bunlara onlara benziyor. Böyle kaşığı da çıktı. Kaşık da çıktı şöyle. Bir tadına bakalım çikolatasının. Değil mi arkadaşlar? Bir bakalım nasıl bir şeymiş. 7,5 liraya değiyor muymuş? Bakalım.
Yani çok değmez.
5 5.
Yani buna 10 üzerinden
9.
7 verelim. Kardeşim de yanımda bu arada, ona da tattırıyorum. O da önerilerini söylüyor. 5 7 falan diyor. Ben 6 diyorum ya, vazgeçtim. Neyse arkadaşlar. Buna da şöyle 7,5 lira olana 6 lira. 10'da 6 diyelim. Ve sıradaki ürünümüz şöyle bir şey. Yeni gelmiş. Çok merak ettim. Eskimo'ların su hali gibi bir şey yani. Bir bakalım tadına bence. Ama sıçrayabilir, ne yapacağız? O yüzden sıçra sıçra çekirge. Neyse arkadaşlar, şuna bir tadına bakayım açıp.
Hayır, oradan değil. Buradan. O buradan patlatıyorsun, o öyle geliyor. Patlatıyorsun buradan. Deli. O eski mi değil, patlatıyorsun onun ucundan.
Nasıl patlatıyoruz?
Ver.
Hayır, hayır, tamam ben açayım ben. Tamam yeter. Tamam.
Patlamıyor ki o. Sıkı dişine patlat. Hayır, oradan bu. Şunu çekeyim.
Arkadaşlar açtık şöyle.
Ay.
Tadına bir bakalım.
Ay. Ay, istemedim.
Tadı yani güzel biraz.
Değil mi?
İçinde biraz katı şeyler de var. Kardeşim de bir baksın. Nasıl? Kaç veriyorsun?
6.
10'da 6 dedi. Ben bir bakayım. Arkadaşlar baktım bence ya. Aa bakın gözüktü. Bakın şöyle titreyen bir şey var. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bekle. Arkadaşlar. Bu ne? Katı bir şey ya. Böyle katı. Neyse arkadaşlar bir bakayım ben.
Panda panda.
Ya bence de onda bakın şöyle sallanıyor, katı bir şey var. Onda 7'yi hak ediyor aga. Onda 7 iyidir. Tamam, onda 7 verdik buna da.
Dubai, Dubai.
Bakın arkadaşlar. Şöyle.
Ve sırada böyle bir acılı cipsimiz var. Çok değişik bir şey ha. Ama arkadaşlar acılı cipsimiz, Dubai çikolatası, Dubai keki. Bu üçünü de bir dahaki video part 2'de çekeceğim. Yani part 2'ye gelin hemen diyorum. Ve videomuz burada.